bir milyon derecelik ısı kalkanı, dünyadan Ay'a baktığında Ay'daki bir arının vücut sıcaklığını ölçebilecek sensörleri, insan saçının on binde biri kalınlığındaki hareket hassasiyetine sahip aynaları ve hey, güzel de bir sloganı var. Daha hızlı, daha iyi ve daha ucuz. Tabii otuz yılda on milyar dolar ne kadar ucuz olabilirse o kadar ucuz. Merhaba, ben Erdem Doğan. Bu videoda James Webb Uzay Teleskobu'nun yeteneklerine bakacağız. Bundan tam otuz yıl önce bir fikir olarak ortaya çıkan ve yaklaşık dokuz aydır yörüngede bize çığır açıcı görüntüler gönderen James Webb Uzay Teleskobu, insan evladının bu zamana kadar ürettiği en gelişmiş zaman makinesi diyebiliriz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında NASA bilim insanları Hubble Uzay Teleskobu'nun ardılı olacak yeni bir uzay teleskobunu tartışmaya başlamışlardı. bin dokuz yüz doksan altıda bu teleskobun kızılötesi ışığa duyarlı ve aynasının Hubble'ın aynasından en az bir buçuk iki kat büyük olması gerektiğine karar verdiler. Teleskop dünyanın Lagrange iki noktasında konumlandırılacaktı. Ama bir saniye, daha temel bir sorudan başlayalım. Neden James Webb'e ihtiyaç duyduk ki? E zaten yörüngede bir teleskop var değil mi? Hubble yıllardır da çalışıyor, bize çok güzel görüntüler gönderiyor. Bu soruyu kısaca cevaplamak gerekirse daha uzağa görebilmek için diyebiliriz. Evrenin on üç nokta sekiz milyar yıllık yaşını düşündüğümüzde elimizdeki en gelişmiş uzay teleskobu olan Hubble göreve geldiğinde bizlere inanılmaz görüntüler ve devrimsel bakış açıları sunmuştu. Mesela ultra derin alan fotoğrafını görmüş olabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz fotoğraf. Ya da evrendeki karanlık enerjiye dair çalışmaları, bulguları bunu örnek olarak verebiliriz. Ancak sorun şu ki her teknolojik cihaz gibi Hubble'ın da zaman içerisinde yaşlanması ya da güncellemeye ihtiyaç duyması kaçınılmazdı. Kaldı ki evrenin ilk yıldızlarından, ilk galaksilerinden ışık alabilecek kapasitede de değildi. Yani keşfetmeye devam etmek için her zamankinden daha büyük, daha fazla ışık alan, daha teknolojik bir teleskoba ihtiyacımız vardı. Peki James Webb ne kadar uzağa görebiliyor ve bu niye bu kadar önemli? Evrenin oluşumu söz konusu olduğunda en uzaktaki galaksileri, yıldızları görebilmek hayati bir öneme sahip. Çünkü ne kadar uzağa bakıyorsanız o kadar da geçmişe bakıyorsunuz aslında. Mesela evrenin on üç nokta yetmiş sekiz milyar yıllık yaşını böyle posterler üzerinden özetleyebiliyoruz. Tabii ki hala bilmediğimiz noktalar var. Zaten James Webb de burada devreye giriyor. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Mart iki bin yirmi ikide Hubble çektiği bir fotoğrafta tam on iki nokta dokuz milyar ışık yılı ötesinden bir yıldızın ışığını almıştı. Yani bu ışık tam on iki nokta dokuz milyar yıl önce yola çıkmıştı. Tabii evrenin genişlemesinden ötürü o yıldız şu anda çok daha uzakta. Ayrıca yine evrenin genişlemesinden ötürü de yıldız kırmızı görünüyor. Bunun sebebini az sonra geleceğiz. James Webb'in de çektiği fotoğraflardan bir tanesinde S M E X yedi yüz yirmi üç uzay derin alan fotoğrafında da kırmızı renkte yıldızların görünmesinin sebebi de aynı sebep. İşte James Webb bundan da ötesinde on üç nokta altı on üç nokta yedi milyar ışık yılı ötesinden ışık alabilecek kapasiteye sahip. Hatta on üç nokta dört milyar ışık yılı ötesinden zaten bir görüntü aldı.
Bunun daha da ötesini bekliyoruz. Yani kabaca evren on üç nokta sekiz milyar yıl yaşında, daha şimdiden on üç nokta dört milyar yıl ötesinden bir görüntü almayı başardık. Yani evrenin bebeklik çağlarından, belki de çocukluk çağlarından fotoğraf almak gibi. İşin özü James Webb, evrenin yaratılışından yüz yüz elli milyon yıl sonrasından itibaren oluşan ilk yıldızlardan, ilk galaksilerden ışıklar alacak, fotoğraflar çekecek. Tüm bunlar evrenin, galaksilerin ve bulutsular içindeki yıldızların nasıl oluştuğuna dair bize çok önemli bilgiler sunacak. Bir hayal edin. James Webb'in ilk çektiği fotoğraflarda şahit olduğumuz ayrıntıları her fotoğrafta yaşayacağız. Sadece bunlar da değil. Güneş sisteminin gezegenleri, öte gezegenler, uydular, asteroidler, öte gezegen atmosferleri, bunlara dair çok farklı görüntüler elde edeceğiz. Ediyoruz da zaten. Süpernova, gama ışını patlamaları, öte gezegenlerde yaşam arayışı. Yani bu <laughs> bambaşka bir kapı. Kim bilir belki de astronomi kitapları değişecek, baştan yazılacak. Bilmiyoruz. Yani bu yüzden James Webb'e ihtiyacımız vardı. Umarız uzun yıllar çalışır. Çünkü bilimsel bir gerçeklik için olmazsa olmaz elinizde kanıt olup olmadığıdır. Uzayda da bize kanıt sunan yegane faktör şu an için ışık. Şu an için diyorum çünkü LIGO gibi projelerle biz aslında bir nevi uzayın sesini de dinleyebiliyoruz. Bu da başka bir videonun konusu tabii. Halihazırda şu anda James Webb'in dört tane bilimsel enstrümanı var. James Webb'in sihri de bu dört enstrümanda gizli. Bunlar NIRCam, NIRSpec, MIRI ve NIRISS. Bu dört bilimsel enstrüman aslında dört tane ayrı laboratuvar diyebiliriz. Yani sadece bu dört enstrüman için koca bir video yapılabilir. O yüzden çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim ama şöyle özetleyebiliriz. Bu dört bilimsel cihazı sayesinde James Webb yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyor. Gördüğü galaksiler, yıldızlar, bulutsular gibi geniş alanları renklerine ayırarak spektrum analizi dediğimiz bir analizi yapabiliyor. Ya da bunlardan bir tanesine özellikle bakıp onun analizini de yapabiliyor. Analizleri sayesinde sıcaklık, hareket, element, bileşik varlığı analizi yapabiliyor. Bunları zamana bağlı olarak takip edebiliyor. Koronograf özelliği sayesinde çok parlak cisimleri kapatarak onların yanında bulunan daha az parlak cisimlere odaklanabiliyor. Diyafram maskeleme ile koronografa benzer şekilde fotoğrafta istediği bölgenin ışığını kesip daha yüksek çözünürlüklü çekimler yapabiliyor. Ayrı kontrol edilebilen iki yüz kırk sekiz bin mikro deklanşörlü sensörüyle aynı anda yüz farklı gök cisminin farklı fotoğrafını çekip analizini yapabiliyor. Peki tamam, çok güzel sensörleri var. Peki bunları nasıl depoluyor? Nerede depoluyor? Çok şaşıracaksınız ama James Webb'in hafızası sadece altmış sekiz gigabayt. Evet, günümüz koşulları için oldukça küçük bir miktar ama yeterli. Peki neden bu kadar uzun süren ve bu kadar pahalı bir projede böyle bir hafıza seçilmiş? Çünkü yirmi otuz yıllık bir geçmişi düşündüğümüzde o zamanlar bir iki terabaytlık S S D'lerin olmadığını zaten söyleyebiliriz. Ayrıca uzayın radyasyon koşullarına karşı da dayanıklı olması gerektiğinden sıradan bir S S D zaten kullanılamazdı. Yani bu kullanılan S S D Uzaydaki radyasyona karşı dayanıklı bir S S D. on yıllık bir çalışma periyodunda hafızasının altmış gigabayt kadarını da koruması öngörülüyor. Peki bu görüntüler dünyaya nasıl gönderiliyor ya da ne hızla gönderiliyor? James Webb günde iki sefer dörder saatlik periyotlarla dünyayla bağlantı kuruyor ve, e, saniyede yaklaşık üç buçuk megabaytlık bir hız ile hafızasındaki fotoğrafları, verileri dünyaya gönderiyor. Yani bu da kabaca her gün dünyaya hafızası kadar bilgiyi gönderebileceği anlamına geliyor. Hubble'la kıyasladığınızda Hubble dünyaya James Webb'e göre iki bin yedi yüz kat daha yakın olmasına rağmen günde sadece bir veya iki gigabayt kadar veri gönderebiliyor. Yani muazzam bir sıçrama olduğu aşikar. Tüm bunların yanında James Webb Hubble'la kıyaslandığında yarı yarıya daha hafif. Hubble yaklaşık on iki ton kadar bir kütleye sahip, James Webb ise altı ton. Hafifliğine rağmen Hubble'a göre iki buçuk kat daha büyük bir aynaya sahip ve Hubble'dan altı kat daha fazla ışık alabiliyor. James Webb Hubble'a göre yüz kat daha sönük olan gök cisimlerinin ışığını alabilecek kapasitede. Berilyumdan yapılan aynaları ise altın kaplamalı. Altın kaplama sayesinde kızılötesine olan hassasiyeti de artıyor. Tabi burada niye sürekli kızılötesine vurgu yapıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Buna bir örnekle cevap vereyim. Bir arabanın sizin yanınızdan geçerken korna çaldığını hayal edin. Farkı hissettiniz mi? İşte buna Doppler etkisi denir. Aynı şey ışık için de geçerli. Bizden uzaklaşan galaksilerden bize doğru yola çıkan ışık, evren ölçeğinde hareket ederken frekansı değişir ve ışık kırmızıya kayar, daha kızıl görünür. İşte buna kırmızıya kayma denir. James Webb'in sensörlerinin kızılötesine hassas olması, o şekilde tasarlanmış olmasının en önemli sebebi kırmızıya kayma. Bu fenomenin kaşifi olan Edwin Hubble'ın isminin verildiği Hubble'ın çektiği kızılötesi fotoğraflarda ve James Webb'in ilk fotoğraflarında da buna dair pek çok örnek gördük. Tabii sorunlar bitmiyor. Yani James Webb evet kızılötesine karşı hassas bir şekilde tasarlanmış. Fakat kızılötesi ışığı toplamak çok zor. Kızılötesi ışık atmosferden girerken bile bozulur. Zaten bu yüzden James Webb dünyadan çok uzakta Lagrange iki noktasında çalışıyor. Bu öyle hassas bir gözlem ki James Webb'in dünyadan Ay'a baktığında orada bulunan bir arının vücut ısısını bile ölçebilmesi demekti. Bunu zaten söylemiştik. Hatta biliyorsunuz fırlatma anını izledik. Fakat James Webb uzay boşluğunda Lagrange ikiye giderken kendisini göremedik. Niye? Çünkü teleskobun üzerine bir kamera koymadılar. Çünkü James Webb'in sensörleri o kamera çalışırken bile ortaya çıkan ısıyı hissedebilecek kadar hassas. İşte James Webb bu yüzden Dünyadan ve aydan uzakta, sırtı güneşe dönük bir şekilde tenis kortu uzunluğunda beş katmanlı bir ısı kalkanıyla uzay boşluğuna, karanlığa doğru bakması gerekiyordu. Bu ısı kalkanı James Webb'in güneşe bakan tarafındaki yüz yirmi beş derece santigratlık sıcaklığın karanlık tarafta eksi iki yüz yirmi üç dereceye kadar düşmesini sağlıyor. Peki yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Bakın yüz yirmi beş dereceden eksi iki yüz yirmi üç dereceye sıcaklığı pasif bir şekilde düşürebilmek, hani sahile gittiğimizde güneş kremi süreriz ya üzerimize, yirmi beş faktör, elli faktör, yüz faktör. İşte bunu sağlamak için bir milyon faktörlük bir koruma söz konusu. Peki yetiyor mu? Hayır, yine yetmiyor. Sensörlerin çalışabilmesi için eksi iki yüz altmış yedi derecelik sıcaklığa ulaşılması gerekiyor. Bunu da aktif helyum soğutma sistemiyle başardılar. Eksi iki yüz altmış yedi derece ne kadar soğuk biliyor musunuz? Evrendeki teorik olarak bulabileceğiniz en soğuk yer eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş derece Celsius. Yani enerjinin sıfır olduğu nokta. Mesela bu gördüğünüz güneyin halka bulutsusunun iki farklı fotoğrafı. James Webb bu iki fotoğrafın soldaki halini eksi iki yüz otuz dört derecede çalışan yakın kızılötesi sensörlü NIRCam ile sağdaki halini ise eksi iki yüz altmış altı derecede çalışan orta kızılötesi sensörü MIRI'yi kullandı. NIRCam daha yüksek çözünürlük sunarken MIRI daha derin kızılötesi tayf kullandığı için farklı fotoğraflar ortaya çıktı. Dikkat ederseniz NIRCam'in fotoğrafı daha ayrıntılı. Fakat MIRI'nin çektiği fotoğrafta bulutsunun merkezindeki daha küçük olan ikinci beyaz cüce ve başka ayrıntılar da rahatlıkla görülebiliyor. İşte eksi iki yüz altmış altı derecelik çılgın düşük sıcaklığa bu yüzden ihtiyaç duyduk. Tamam, her şey yolunda, çok güzel. Peki oraya nasıl gitti James Webb? Yani tereyağından kıl çeker gibi mi oldu zannediyorsunuz? Hayır. altı buçuk metre ayna genişliği, altı tonluk kütle, arıza verebilecek üç yüz parça ve dünyadan bir buçuk milyon kilometre uzaklık. Bakın bu tam bir çılgınlık çünkü bunu sadece bir sefer deneyebilirsiniz. Arıza çıktığı zaman Hubble'a yapıldığı gibi oraya tekrar astronot gönderip onu tamir etme şansınız yok. Aydan dört kat daha uzak bir mesafeden bahsediyoruz. İşte burada da çok güvenilir bir rokete ihtiyacımız olduğu ortaya çıkıyor. Ariane beş. Avrupa Uzay Ajansı'nın ağır yük taşıma roketi olan Ariane beş, güvenilirliği ile ön planda olan bir roket. Günümüzde daha geniş roketler varsa da her roketin kendine has titreşim davranışı olduğu için başka bir roket artık seçilemezdi. Ariane beş, iki bin on sekiz yılındaki kısmi hatalı fırlatılması sayılmazsa iki bin üçten James Webb'e kadar tam doksan sekiz tane başarılı fırlatma gerçekleştirmiş. Bu tam bir rekor. Hatta James Webb'in fırlatılması öylesine başarılı oldu ki on yıl olarak planlanan teleskopun ömrü tahminen on beş yıl, hatta belki yirmi yıl olacak gibi öngörülüyor. Tabii James Webb açık haliyle bu rokete sığmıyordu ve katlanması gerekiyordu. O yüzden bir origami gibi katlanarak roketin içine girecek şekilde dizayn edildi.
Nihai yerine James Webb ulaşırken bir kuşun kanatlarını açması gibi aynalarını ve panellerini açması gerekiyordu. O şekilde de oldu. Peki NASA, Avrupa Uzay Ajansı'na Ariane beş için bir ödeme yaptı mı dersiniz ya da kaç para verdi dersiniz? Cevap sıfır. Hiç para vermedi. Bunun yerine ne verdi biliyor musunuz? Avrupa Uzay Ajansı'nın görevlilerine James Webb'in gözlem zamanının yüzde on beşini verdiler. Yani Avrupa Uzay Ajansı'ndaki gözlemciler James Webb çalışırken gözlem yapma zamanının bir kısmını ücretsiz bir şekilde elde etmiş oldular. İşte size paranın satın alamayacağı bir şey. Siz olsaydınız nereye bakardınız James Webb'de? Peki neden Lagrange iki deyip duruyoruz? Bu nokta niye seçildi? Aslında e, basitçe şöyle özetleyebiliriz. Lagrange noktaları ikili gök cisimlerinin uzay boşluğunda oluşturduğu denge noktalarıdır. Bu denge noktalarında, yani Lagrange noktası dediğimiz bu noktalarda bulunan uydular, asteroidler ya da yapay uydular, yani James Webb gibi teleskoplar çok az yakıt kullanarak ya da hiç yakıt kullanmadan gezegenini takip edebilir. Yani uzay teleskoplarımız için küçük bir park alanı diyebiliriz. Zaten bu noktayı ilk kullanan James Webb de değil. James Webb'ten önce beş tane farklı uzay teleskobu bu noktada bulundu, gözlemler yaptı ve gelecekteki potansiyel projelere bir zarar vermemesi için o yörüngeden çıkartılarak uzayın boşluğuna o uydular gönderildi. Mesela şu anda James Webb orada yalnız da çalışmıyor. Gaia ve Spectre isimli iki farklı uydu orada aktif bir şekilde görev yapıyor. Tek sebep bu da değil. Güneşten uzak olması ve kısmen gölgede kalacak olması da ayrıca bir tercih sebebi. Tabii tamamen gölgede kalmayacak çünkü James Webb'in güneş panelleri var. Çalışması için elektriğe ihtiyaç duyuyor doğal olarak. Hala bir panelin arka tarafı, yani ısı kalkanın güneşe bakan tarafını tabii ki güneş alması şart. En nihayetinde her şey yolunda gitti ve bize bu güzel fotoğraflar, analizler ulaştı. Ulaşmaya da devam ediyor. Onlarca, yüzlerce fotoğraf ulaştı şu ana kadar. Nasıl anlatması bile uzun değil mi? Bir de bunu inşa ettiğinizi düşünsenize. James Webb otuz yıldan uzun bir geçmişe sahip bir fikir olarak. Tabii ki bu kadar uzun projeler, bu kadar pahalı projeler öyle ha deyince çıkmaz. Hele ki zaten parasını siz vermediğiniz için işte öyle kolay değildir. Böyle uzun soluklu projeler uzun soluklu stratejik yatırımlarla ancak ortaya çıkabilir. Örneğin James Webb, Amerikan Bilim Akademisi'nin on yılda bir yayınladığı iki bin yılında yayınlanan raporunda öncelik almıştı. En nihayetinde James Webb için on dört ülke, otuz Amerikan eyaleti ve onlarca şirket hep beraber çalıştılar. Yani bir düşünsenize, James Webb proje olarak ilk düşünüldüğünde, ilk çizildiğinde hesap edilen maliyet beş yüz milyon dolardı. on milyar dolara ancak ortaya çıkabildi. Yani bu kadar uzun soluklu planlar yapıyorsunuz. Bu kadar Büyük stratejiler kuruyorsunuz. Ona rağmen bu kadar büyük aksaklıklar çıkıyor. Peki Amerikan Bilim Akademisi'nin en son raporunda hangi projelere öncelik verildi biliyor musunuz? Astrobiyoloji, dünya dışı yaşam, nötron yıldızları ve kara delikler. Mesela raporda Hubble'ın ardılı olacak olan LUVOIR isimli yeni bir uzay teleskobu projesi mercek altına alındı. Bu teleskop James Webb'ten de daha büyük bir teleskop olacak. Ayrıca yaşanabilir öte gezegen arayışı için de HabEx, Lynx ve Origins gibi farklı uzay teleskopları mercek altına alındı. Onlar için de ayrı projeler hazırlanıyor. Onlar da inşa ediliyor. Mesela bu rapora göre planlar tabii her şey yolunda giderse, ki büyük ihtimal gitmez, HabEx iki bin otuz beş, LUVOIR ise iki bin otuz dokuz yılında fırlatılacak. Bakalım bu projeler gerçekleştirilebilecek mi? Biz görebilecek miyiz? Zamanında fırlatılacak mı? Tabii o zamana kadar James Webb bize neler gösterecek? Hepimiz beraber göreceğiz bakalım. İçeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu beni mutlu eder. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.